Arkadaşlar, hepinizin yardımına ihtiyacım var. Şöyle bir durum yaşıyorum. Şimdi Windows 11 kuruyorum ama Windows 10'du zaten normalde. Şöyle bir sorunum var arkadaşlar benim. Nvidia grafik kartı sürücüsü güncelleme ile ilgili. Arkadaşlar, bakıyorum benim bilgisayarım ve grafik kartım, işte ekran kartı Nvidia GeForce GT 730 64 bit. Baktım sistem bilgisinden falan her şeyden 64 bit. Nvidia denetim masasından da baktım. Her şey 64 bit. Baktım son sürüme destekleniyor benim ekran kartım. Yüklüyorum. Şey hatası alıyorum. Nvidia kurulum programı devam edemedi. Bu grafik kartı sürümü Windows'un bu sürümüyle uyumlu değildir. Ve Nvidia kurulum programı bilgisayarınızda gerekli donanımı bulamadı. Ama desteklediğine eminim. Zaten orada baktım. Normalde video çekmiştim ancak video silindi. Yüklenemedi daha doğrusu YouTube'a. Bu nedenle hepinizin yardımına ihtiyacım var. Bilgisayardan anlayan arkadaşlarınız varsa bunu şey yapın. Söyleyin lütfen, yardımcı olun bana. Windows 11 dün yüklemiştim. Sonra Windows 10'a geri döndürdüm. Şimdi tekrar yüklüyorum. Ama her ikisinde de denedim. Hiçbir şekilde aynı hatayı alıyorum. Hiçbir şekilde grafik kartımı güncelleyemiyorum. Ama yemin ederim ki hatta ve hatta biraz sonra CapCut'tan, işte CapCut'tan oradan eklerim fotoğraf. O yeterli zaten. Yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar, bilginize. Ekran kartım. Bu da 475.14, diğerinden yüksek. Get download diyorum. Atıyor beni buraya. Ve bakın şimdi. Desteklenen şeylerde benim ekran kartım. İşte sorunum bu arkadaşlar. Lütfen yardımınıza ihtiyacım var. Teşekkürler.